Herkese selamlar. PHP eğitim setimizin 50. dersiyle birlikteyiz. Geçen ders PHP ile formlara nasıl hükmederiz onu görüyorduk. Geçen dersimizde şöyle bir form hazırlamıştık ve bu formu PHP ile kontrol etmeye çalışıyorduk. Bu derste yine kontrol işlemimizi sıkılaştıracağız. Bu sefer diyeceğiz ki ben burayı gönder tuşuna bastığımda şuranın yanı sıra şurayı da doldursun. Yani şuradaki elemanlar gitmesin. Ne bileyim, şöyle diyeyim. Gönder dediğimizde hemen aşağıda gördüğünüz gibi bunlar doldu ama şurası boşaldı gördüğünüz gibi. Çünkü burada dikkat edeceğiniz gibi buradaki formu tekrardan server'a gönderdi. Sayfa yenilendi. Sayfa yenilendiği için buradaki verilerimiz gitti. Buradaki alanlarımın gitmesini istemiyorsam o zaman bunun için uygun bir çözüm bulmam gerekiyor. Öncelikle PHP'de yaptığım şuradaki işlemleri yukarıya alacağım. Çok fazla bir işlemim yok zaten PHP'de. Şunu hemen şuraya alıyorum. Gördüğünüz üzere ben burada e-postaya ya da isme ya da cinsiyeti vesaire şurada almıştım gördüğünüz üzere. Örneğin your name. Buradaki variable'a atmıştım. Ve şurada gösteriyorum. Bunu hemen getiriyorum. Aynı şekilde buradaki value'lara yazdıracağım. Şöyle dikkat edin. Şurada value değerinin içerisine yazdıracağım. Şurası e-mail'di. Artık tek tek yazıyoruz. Bir sonraki anlatacağımız kısma geçelim. Bu kısımları siliyorum çünkü bunları anlattım. Bu kısmı anladınız. Buralar boş gelsin, dolu gelmesin. Evet, şu an baştaki duruma geri geldik. Devam et diyorum. Bakın hepsi geldi. Formu tekrar gönderdi ben onayladığım için. Şuraya az önce yazdıklarımı kabul etti. Şurada hepsini bastı. Ama gördüğünüz üzere buraların hepsi yine boşaldı. Böyle olmasını istiyorum. Profesyonel olarak form hazırlayıp sitenizde sunduğunuz zaman bu şekilde yaparsanız çok kötü bir yönetim olmuş olur. Böyle olmaz. Bakın buraya ne yazdık geçen ders? Bu alan zorunlu dedik. O halde bizim bu alanın zorunlu olduğunu kontrol etmemiz gerekiyor. Bu arkadaşlar buraya kesinlikle bir şeyler girmeli. Aksi halde bir hata mesajı vermeliyiz. Şu halde ben boş alanları geçilemeyeceği konusunda bu arkadaşı, forma veri giren arkadaşı uyarmam gerekiyor. O halde başlayacağız uyarılarımıza. Boş geçilemez uyarısı. O halde ilk olarak şurada formumun üzerine bazı uyarılar geçeyim.
Bakın şuraya zorunlu alanlar diye yazdım. Tabii ki bunun rengini değiştirmek istiyorum. Bu renkle olmaz bu şekilde. Bunu kırmızı yapalım. Maksat bunun ciddi bir olay olduğunu anlasınlar. O yüzden bunu bir span'in içerisine alacağım. Evet, HTML span etiketlerimizi yaptık. Açtık ve kapattık. Ve burada bir class verdik. Biliyorsunuz class'lar CSS için gerekli olan buradaki attribute'lerdir. Bu HTML'e class attribute'ünü yazdığınız zaman artık gidecek CSS'te şu error dediğim CSS sınıfını arayacak. Gelecek, arayacak ama böyle bir şey yok. O halde biz yazalım. Önümüzdeki derslerde de kullanmak üzere bir tane CSS hazırlayalım. Ne diyelim? İngilizce main.css diyelim. Main diye bir CSS oluşturalım. O halde geliyorum şuradaki CSS klasörümün içerisine tıklıyorum, sağ tıklıyorum ve diyorum ki new file. Ona diyorum ki main.css. Bir CSS dosyasına ihtiyacım var. O da CSS'in içerisinde bana bunu sağlıyor. Peki az önce ne dedik? Error adında bir tane class'a ihtiyacım var dedim. O halde ne diyeceğim? Şu an CSS'imi yazabilirim. Diyorum ki kırmızı olsun. Error sınıfı, error adlı CSS sınıfım kırmızı renkli olsun diyorum. Tamam. Artık burada da dosyayı çağırdığım için, CSS'in içerisindeki main.css çağırdığım için artık index.php'de bu CSS'i de kullanabilirim. Tamam. Bakın bu span'e error class'ını vermem olayı tamamen değiştirdi. Çünkü artık burası kırmızı oldu. Dikkat ettiniz mi? Güzel. Artık istediğim yerde bu class'ı kullanarak oradaki yazı rengini kırmızı yapabilirim. Çünkü ben burada hata mesajı vereceğim. Hata mesajlarının kırmızı olması önemlidir. Çünkü bilgisayar dünyasında kullanıcılar buna alıştırılmıştır. Olumlu bir şey varsa yeşil olarak, olumsuz bir şey varsa kırmızı olarak kullanıcıya gösteririz. Bu da algıda seçicilikle ilgili bir olay. Boş geçildiği zaman boş geçilemez hatasını nerede vereceğiz? Boş geçilemez hatasını şu yukarıda vermemiz gerekiyor. Geldim dedim ki empty boş mu değil mi kontrolü. Bakın isset dolu mu kontrolü yaparken empty boş mu kontrolü yapıyor. Geliyorum ve diyorum ki post'la your name'i çek. Bu boş mu? Eğer boşsa şu hata mesajını ekrana bastıracağım. Değilse o zaman normal işleyişine devam etsin. Hemen geliyorum ve buradaki name error, şunu görüyorsunuz. Bunu ekrana vermem lazım. Nerede vereceğim? Şurada bu alan zorunluluğunun hemen yanında versem daha doğru olacak. Geliyorum hemen. Bakın bu alan zorunlu. Bunun hemen yanında bir span açalım. Ya da small da olabilir.
Bakın geliyorum bunun yanında eğer bu doluysa, name error dediğim variable doluysa echo ile bunu burada yazdıracak. Hemen bir gözlemleyelim. İptal. Şunu enter'lıyorum tekrardan girmek için. Bakın burayı boş bırakacağım. Burayı gireceğim. Şurayı gireceğim. Yaşı gireceğim. Yorum yapacağım. Şurada cinsiyeti gireceğim. Göndere tıklayacağım. Bakın isim alanı boş geçilemez dedi. Bana bir hata verdi burada. Bu hatayı ben bu şekilde göstermem doğru olmaz. Bunu kırmızı göstersem daha iyi olur. Zaten bu yüzden bakın aşağıda gördünüz mü? Hiçbir şeyi doldurmadı. Niçin? Çünkü şu if'in içerisinde kaldığı için şunu çalıştırmadı burayı. Doldurmadı. Yani illaki burası gelecek. Aksi halde çalışmaz. Ben bu şekilde ayarladım. Dedim ki if eğer bu koşul sağlanırsa bunu çalıştır. Eğer else çalışırsa normal akışına devam etsin program. Ben bunun kırmızı olmasını istediğimi söyledim. O halde ne yapacağım? Geliyorum. Şurada bakın small'a bir class vereceğim. Class'ımın ismi ne? Az önce yazdığımız error class. Şurada CSS'te bakın şurada CSS'te rengini kırmızı yaptım. Bu sınıfı vereceğim. CSS sınıfını. O halde bakın şu şekilde gördüğünüz üzere kırmızı oldu. Hatta daha çarpıcı olmasını istiyorsak belki font weight ile oynayabiliriz. Bolder yapabiliriz. Kalın yaparız. Bakın şu şekilde kalın da yapabiliriz. Evet, isim alanı boş geçilemez. Şurada da bu alan zorunludur yerine şöyle yapsak daha iyi olacak. Şu an ikinci hata mesajını ise e-mail'de vereceğiz. Çünkü biz e-mail'in de zorunlu olmasını istedik. Bu sefer şöyle email error diye bir variable oluşturalım. Hemen yukarıda tekrar bakın tekrar bir şeyler oluşturalım. Ne diyeceğiz? Else if bir kontrol daha yap diyeceğim. Yine aynı kontrolü e-mail için yapacağım. Bakın e-posta alanı boş geçilemez dedi. Şimdi bunu yeniliyorum. İsmimi bu sefer giriyorum. E-postayı girmiyorum bu sefer. Bakalım nasıl olacak. Göndere tıkladım. Bakın e-posta alanı boş geçilemez. Böyle bir hatayı verdi. Hatayı verdikten sonra gördüğünüz gibi diğer kısmı boş getirdi. Çalıştırmadı. Aslında görüntü olarak şöyle yapsak daha hoş olacak gibime geliyor. Error ile değiştirelim. Şu PHP'yi de şunun yanına yazdıralım. Şunu kaldırıyorum. Aynı şekilde şöyle yapacağım.
Aynen böyle. Şimdi bakın hem isim hem e-posta alanını boş geçiyorum. Diğerlerini doldurdum. Gönder dedim. Bakın isim alanı boş geçilemez dedi. İsim alanına bir şey girdiğiniz zaman bu sefer e-postaya girmediğiniz zaman yine bir hata alacaksınız. Gönder diyorum. E-posta alanı boş geçilemez bu sefer diyor. Bu şekilde uyarılarımı aldım. Ve uyarılarımı aldıktan sonra şurada da gösterilmedi zaten. Şimdi bu uyarılarımı aldım. Artık düzgün çalıştığını biliyorum. Şimdi ikinci yapmam gereken şey ismin doğru girilip girilmediğini anlamak. Yani birilerinin gelip buraya 1, 2, 3 deyip rakam girmemesi. Çünkü bunun bir isim olup olmadığını anlamam gerekiyor. Bunun için de tekrar bir kontrol yapacağım ve gelip burada tekrar bir else if olayı oluşturacağım. Bunun için düzenli regular expressions dediğimiz düzenli ifadelere ihtiyacımız var. Ben bunu videonun altında paylaşacağım bu ikisini. Hem isim kontrolü hem URL kontrolü. Bu dersin konusu değil. Ben regular expressions düzenli ifadeleri size anlatacağım önümüzdeki derslerde. Bu yüzden bunu sadece kopyalayıp kullanın. Ben size bunları anlatacağım mantığını. Burada bir karşılaştırma yapıyorum. İşte harfler olmalı diyorum. Boşluk olmalı ya da tire olabilir. Ancak gerisi olamaz diyorum. Buradaki düzenli ifadem bunu anlatıyor. Bakın şurada virgül diyorum. Güvenliğe soktuğum your name'i post edip karşılaştırıyorum burada. Eğer bu karşılaştırmanın sonucu olumlu çıkarsa bu şu demek, bir hata oldu demek. O halde hatayı ekrana yazdıracağız. Bu şekilde bir hata yazdıracağım. Hemen bakalım çalışacak mı? İptal. Şurayı tekrardan yeniliyorum. İsmi geliyorum. Bakın 1, 2, 3, 4 şu şekilde bir isim giriyorum. E-posta adresi vesaire hepsini dolduruyorum. Göndere tıklıyorum. Bakın isim alanı sadece boşluk ve harf girilmelidir. Böyle bir uyarı ekrana yazdırıyorum. Ve şurayı da çalıştırmıyorum gördüğünüz gibi. Çünkü bu şekilde bir harekete izin veremezsiniz. Adam sadece ismini girmeli. Veya bunu da atlattı diyelim. Tekrar bir koşul yazacağız. Kullanıcının e-posta adresini geçersiz bir şekilde girmesi hakkında kendisini uyarmalıyız. Örneğin bu arkadaş geldi.
Bir şeyler yazdı. Bakın şöyle bir şeyler yazdı. Ama devamlı yazmayı unuttu. Ya da kendi ciddiyetsizliğinden veya unutkanlığından fark etmez. Bizim bu kullanıcıyı uyarmamız gerekiyor ve dememiz gerekiyor ki sen düzgün bir e-posta adresi girmedin dememiz gerekiyor. Ve ben bunu nasıl yapıyorum? Filter variables adlı PHP function ile yapıyorum. Buradaki e-mail'i onun içerisine atıyorum ve şurada virgülden sonra diyorum ki filtrele neyi? Doğrula e-postayı. Bu e-posta doğru mu değil mi? Değilse bakın şuradakiler değil işareti. Şuraya dikkat edin. Bunları operatörlerde size göstermiştim. Değilse eğer, doğru değilse hata mesajı ver. Bu kısma dikkat edin. Doğru değilse hata mesajı ver. Buradaki değil işareti buradaki komplesinin değilini ifade eder. Buradaki koşulumuzu. Evet, doğru çıkmazsa bu e-posta geçerli değil. Geçerli bir e-posta girin mesajını vermemiz gerekiyor kullanıcıya. Ondan sonra diğer gördüğünüz şuradaki işlemler gerçekleşecek. Deneyelim. Şunu tekrardan yeniliyorum. Adres çubuğunu yeniledikten sonra girelim. Bakın kendi ismimi ve soy ismimi yazdım. Bakalım bir hata alacak mıyım? Lütfen e-posta adresine bir et işareti ekleyin diyor. Bunu kim yapıyor benim için? HTML5 yapıyor. Niçin? Çünkü ben burada formumu burada input type email demiştim. Kendisi benim için bunu yapıyor. Ama yapmadığını düşünelim. Bir şekilde bunu atlattıklarını düşünelim. Ki bu yapılabilir bir şey. Atlatılabilir. Tamam, ben orayı text yaptım. Yeniliyorum. E-posta ismimi girdim. Şunları doldurdum. Gönder dedim. Bakın bu e-posta geçerli değil. Halbuki doğru girseydim böyle bir hata alacak mıydım? Deneyelim. Gönder dediğimde bakın herhangi bir hata almadım. Çünkü tüm koşullara uydum. Ve tüm koşullara uyduğum için burada ben verilerime ulaşabildim. Formumu düzgün bir şekilde server'a gönderebildim. Şuradaki tüm koşullarımın sağlanması için. Şimdi bir koşul daha yazmak istiyorum. Diyorum ki bu arkadaş web adresini gönderirken yine ad soyad gibi cıvık bir şeyler gönderebilir ya da unutkanlığından dolayı bir web adresi yerine başka bir şey gönderebilir size. İyi niyetlidir ama unutmuştur. İsmini yazmıştır, öyle bırakmıştır, dalgınlığına gelmiştir vesaire. Bunu da önlememiz gerekir. O halde bir else if yapısı daha oluşturmamız gerek. Yine bir karşılaştırma işlemi yapacağız. URL mi değil mi? Şunu siliyorum. Şuradan URL kontrolü için gerekli olan düzenli ifademi alıyorum. Kopyalayıp şuraya yapıştırıyorum. Burada Website şu şekilde kontrol ediyorum. Bakın geçerli URL girin diye bir hata vereceğim. Bunu hangi hataya vereceğim? Şöyle web error adında bir variable'a atayım bunu. Şurada da göstereyim. Nerede? URL'in hemen yanında göstereyim. Evet, şurada göstereyim. Bakın web error'ı burada göstereceğim. Dediğim gibi şu an bu düzenli ifadeleri anlamak zorunda değilsiniz. Bunları önümüzdeki derslerde uzun uzadıya konuşacağız. Burada bir karşılaştırma yapıyorum. Eğer diyorum ki bu bir URL değilse, şuradaki ünlem işareti ona değilse ifadesini veriyor. Değilse şu hata mesajını bastır ekrana. Değilse hiçbir sorun yok. O halde tüm koşullarım sağlandı. Artık sitem doğru bir şekilde formu gönderip verileri alabilir. Hatama bakıyorum. Yani şuranın da şurası gibi kırmızı olması gerekirdi. O halde bir yerde boşluk bıraktık. Belki şuradadır boşluk. Belki şurada. Deneyelim. Tamam. Evet. Güzel. Şurada boşluk bırakmışız. O yüzden uyarı verdi bize. Tamam, uyarı gitti. Güzel. Şimdi bunları hepsini kusursuz bir şekilde girdik. Ama web adresine ben bir URL yazmayacağım. Bakalım nasıl tepki veriliyor. Göndere tıkladığımda bakın geçerli URL girin. Geçerli bir URL girinceye kadar şuradaki verileri alamayacağım. Geçerli bir URL gireyim. Gönder dediğimde bakın herhangi bir hata almadım. Verilerimi düzgün bir şekilde çektim. Bu şekilde formlarda sürekli bir validation dediğimiz doğrulama işlemini yapmak zorundasınız. Artık ne istiyorsanız. Mesela diyelim siz isim karakterini herhangi bir uzun bir kod yazıp sitenizde saldırmak istemeyenler için örneğin isim alanını 60 karakterle sınırlayabilirsiniz. Maksimum 60 istiyorum. Ya da minimum örneğin şifre istiyorsunuz. Minimum benim sistemde kurallar şudur ki minimum 8 haneli şifre olacak. İşte şifrede büyük harf olacak, küçük harf olacak, sayı olacak, noktalama olacak güvenli olması için örnek veriyorum. E-posta 100 karakteri, 90 karakteri geçemez örneğin. URL yaptık zaten. İşte boş geçmesini istemediğiniz kısımları boş geçilemeyecek vesaire gibi bu tarzda doğrulama işlemlerini yapmak zorundasınız. Evet, bu derste de doğrulama işlemlerini göstermeye çalıştım. Boş geçilemez kısımlarını, URL olup olmaması, e-postanın e-posta olarak girilip girilmediğini, boş girilip girilmediğini, bunların kontrolünü yaptık. Önümüzdeki derste yine PHP'de formları kontrol etmenin diğer yollarını göstermeye çalışacağım.